Bursa'da on Kasım Atatürk'ü Anma Günü kapsamında özel bir program düzenlendi. Tuna Boylular ve Deli Ormanlılar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin Bursa Büyükşehir Belediyesi desteğiyle organize ettiği Yürekten Yüreğe Atılan Tek İmza Mustafa'm etkinliğinde Atatürk'ün sevdiği Rumeli ve Balkan türküleri seslendirildi. Tayyare Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programa Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Hasan Öztürk, İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu, Dernek Başkanı Süleyman Ulusoy'la çok sayıda vatandaş katıldı. Programın sonunda sahneye çıkan Başkan Mustafa Bozbey bağlama çaldı ve koroyla birlikte Yeşil Ördek türküsünü seslendirip büyük alkış aldı.
Onun bize yol göstericiliğini, onun insan Atatürk oluşunu anma günü. Askerdi, asker dehasıydı ama insan yönü çok ağırdı. Onun için biz on Kasımları matem günü olarak değerlendirmemeliyiz. Biz her çocuğumuza, torunumuza, yeni doğanlar dahil okullarda onları işte Atatürk gibi o ifadeleri öğretmemiz lazım.
Aslında bu salonlar Mustafa Kemal'in ölmediğini, onun fikirlerinin, düşüncelerinin bu yüreklerde, bu kalplerde, özellikle onun hemşerilerinde yaşadığını ve yaşatıldığını gösteriyor. Onu bugün onun en sevdiği, en çok dinlediği türkülerle ve şarkılarla anmak size yakışırdı, bize yakışırdı. Mustafa'lardan yana tarafız. Mustafa Başkanımızdan yana da tarafız. O da bizim yöremizin, yüreğimizin güzel insanı. O yüzden Balkan ve Rumeli, yani Mustafa Kemal'in hemşerileri onun emanetine sonuna kadar sahip çıkacak.